Merhabalar, bugün Spike'la beraber bir tur atmaya başlıyorum. Hesabımı merak edenler varsa Griff, mister P, Squeak, Crow, Amber, Meg ve Buzz yok. Diğer bütün karakterlerim var. Bazı karakterlerim var. Tek hesaplaşmada oynayacağız. İşte zaten Brawl Pass'im açık. Ee, şeyim var. Aşım var işte. Bu öyle karakterlerim var. Size şöyle tek tek tanıtalım. Zaten biliyorsunuzdur. Maça giriyorum. Tek hesaplaşma. Bir tur oynayacağım çünkü çok vaktim kalmadı artık. Adını zaten Koca Boca hesabı diye bir hesaptan gireceğim. Biliyorum belki. Toka Boca değil. Ee, o hesabı kullanıyorum. Baştan ölmedim, mutluyum çünkü. Çünkü Crow biraz sağladı bir abimizdir. Arkadaşlar ölürsem bir tane daha çekmiyorum. İşte söyleyeyim. Ben on tane video çekemem günde. İşte öyle. Şurada biri var mı ya? Şimdi. Of, adam bu Crow da taktı bana. Onlar birbirlerini yesinler. <laughs> Ben burada kaçayım bari. Ben şöyle yanına uçtum. Ha, Crow öyle öldürürler işte. Hı. Bu kadar yedi kişi hala nasıl var ya? Bir patladı.
Let's go.
Oh, bir tane abimiz ölmüş. Ne oluyor? O Dynamike. Dedesini Dedemizdir Dynamike. Dedemizin tam dibidir hem de. Özlediğimizde dediğime de bakmanızı istemedim. Hayır, hayır. Ya arkadaşlar dördüncü olduk. Herkesi seviyorum.